Merhaba arkadaşlar, ons altın grafiğini görüyorsunuz. Ons altın şu ekranda görmüş olduğunuz şu çizdiğim yeri kabaca iki bin yüz dolar diyebiliriz. yetmiş, seksen, yüz oldu. Oralardan hep geri döndü. Şöyle yirmide denedi, yirmi ikide denedi, yirmi üçte denedi, yaz aylarında, bahar aylarında denedi ve sonunda da şimdi kırdı. E, tepe noktalarda seyrediyor. Arkadaşlar, e, ons altının belirleyicisi Amerikan faizleridir. Tahterevan gibi hangisi yükselirse diğeri aşağı iner. Şimdi arkadaşlar, Amerikan faizlerine gelecek olursak. Şimdi e, ben Kasım aylarında, Eylül, Ekim, Kasım aylarında Amerika'nın e, iki bin yirmi dört yazına kadar faiz indiremeyeceğini söylemiştim. Şimdi aslında maharet de bende değildi, biliyor musunuz? Yani çünkü bir faiz kararının piyasaya olan etkisini görebilmek için en az altı ay beklemek gerekiyor. Yani ideali bir yıl ama altı aydan önce kesinlikle görülemez. iki bin yirmi üçün sonunda faiz arttıran bir Fed iki bin yirmi dördün yaz aylarından önce faiz indiremez zaten. Ama bazı e, büyük kurumlar böyle bir beklenti oluşturdular. Mart ayında, iki bin yirmi dördün Mart'ında faiz indirimi beklentisi oluşturdular. Gelmeyince de e, piyasayı manipüle ettiler. Yani e, bu bilinen bir şeydi. Onlar da biliyorlardı ama manipüle etmek için kullandılar bunu. Peki e, ne olacak? Bu Fed faizleri ne zaman indirir? Şimdi öncelikle yapılan faiz artırımlarının etkisinin görülmesi gerekiyor faiz indirimi için. Bu birincisi. Bu da e, yaz aylarından önce olmaz. İkincisi ise Amerika bütçesini borçlanarak çeviren bir ülkedir. Yani her yıl altı yedi trilyon dolar borçlanır arkadaşlar. Yeterince borçlanabilmesi lazım. Neden? Çünkü seçimler yaklaşıyor. Kabaca beş ay falan var. Şimdi hangi donelerin birleşmesi gerekiyor? Bir, faiz kararlarının, faiz arttırımlarının piyasaya olan etkisinin görülmesi gerekiyor ki yaz aylarına gelir. Seçimlere güvenli bir bütçeyle girmek gerekiyor. Yani yeterince borçlanılmış olması gerekiyor. Yine bu da yaz aylarında gerçekleşecek. Yani seçimler yaklaştıkça. Yani Fed şunu demeli. Seçimlere girerken herhangi bir ülkede bütçe sıkıntısı çıkmamalı. Ve ben faiz kararlarımın etkisini görmeliyim. Bunların hepsi arkadaşlar iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde falan gerçekleşir. O zamanlarda gelecektir faiz indirimleri. İndirmeseler dahi güvercin açıklamalarla, yani yumuşak açıklamalarla piyasaya, piyasayı rahatlatırlar. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir e, ülkede parasal sıkılaştırmayla seçimlere gidilmez zaten. Yani bu donelerin e, birleşmesi gerekiyor. Kaldı ki e, Fed, Amerikan enflasyonu da yüzde dokuzdan yüzde üçe indi. Yani Fed şu an diyor ki ya benim idealim yüzde iki, e, ben onu bekleyeceğim. Ya bu da biraz e, şımarıklık gibi ama onlar da haklılar. Neden haklılar? Ee, seçim sürecini doğru bir ekonomiyle, hani düzgün, sıkıntısız bir ekonomiyle girmek istiyorlar ve sözlü yönlendirmelere gidiyorlar. Onu da neden başarıyor, başarıyorlar? Çünkü güvenilir bir kurum. Kredibilitesi çok yüksek. Şu olacak dediği zaman bütün dünya onu dikkate alıyor. Ne yazık ki, e, bizdeki durum öyle değil. Şimdi, e, peki ne olacak? Arkadaşlar, e, enflasyondan arındırılmış altın fiyatında ons altın iki bin altı yüz dolardır aslında. Şu an iki bin yüzdeyiz. Yani, e, eski zirvesini görmesi için, şimdi grafiğe bakınca iki bin altı yüzü görmeyeceksiniz, evet. Enflasyondan arındırılınca iki bin altı yüz dolardır. Yani aslında bizim zirvemiz grafikte görülmese de iki bin altı yüz dolar ons altında. Faiz indirimleri başladığında biz iki bin altı yüzü bir yoklayacağız. Ondan sonrasını ise dünyanın o günkü konjektörüne bakacağız arkadaşlar. Peki faiz indirimleri gelince D X Y yani dolar, e, endeksi düşünce dolar T L ne olacak? Arkadaşlar bilemeyiz. Bazı kesimlerde işte dolar D X Y düşerse, Amerikan faizleri düşerse dolar T L'de de dolar düşer diyorlar. Ülkemize dolar düşer diye düşünüyorlar. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü, e, hatırlarsanız dolar yedi liradan on yedi liraya giderken D X Y doksan iki idi. Yani iki buçuk kat arttı dolar T L karşısında ama D X Y dolar endeksi sadece doksan iki idi. Tarihi düşük yerlerdeydi yani. Şimdi piyasanın ve, e, tam da bu olayın içinde olmayan insanların düşünmediği bir şey var. Bunu da şu an kimse konuşmuyor. Ama konuşacaklar, merak etmeyin. Ben yine ben demiştim diyeceğim yani. Arkadaşlar tahvilden bir faiz geliri vardır. Bir de alım satım karı vardır. Yani siz yüzde beşle bir tahvil aldığınızda o faizler yüzde üçe yüzde ikiye düşerse eğer o tahvilin alım satım prim karı, e, trilyonlarca dolar olur. Yani çok büyük paralar gidecek oraya. Yani düşünün ki bir J P Morgan'ın, e, bütçesi dört yüz seksen milyar dolar. Atıyorum bir Norveç Varlık Fonu iki trilyon dolar. Yani bu adamlar, e, faiz indirimleri gelmeye başladığında o alım satım karı için yine Amerika'ya gidecekler. Kesinlikle öyle bir, e, beklentiye girmeyin. Ha, o gün dolar T L ne olur? Ülkemizin o günkü konjektürüne göre biz yine yeniden değerlendirme yaparız. Ama şimdi toplayacak olursam faiz indirim için ne lazım? Faiz kararlarının piyasadaki etkisinin görülmesi lazım. Yeterince Amerikan bütçesinin borçlanmış olması lazım arkadaşlar. Yani seçim için yeterince borçlanmış olması lazım ki faiz indirimleri gerçekleşsin. Bunun dışında kesinlikle manipüle olmayın. Ee, söylenen sözlere çok da itibar etmeyin. Bunları görmemiz lazım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlar.